Sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'ın sekiz Kasım Zafer Günü töreni için Bakü'ye ziyaret gerçekleştirdi. Erdoğan yurda dönüşte beraberindeki gazetecilere açıklamalarda bulundu. Gündeminde Gazze, F otuz beş savaş uçağı alımı ve Cumhur İttifakı gibi pek çok başlık vardı.
Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ana gündeminde Gazze vardı. Gazze'nin acil ihtiyacı olan malzemelerin bölgeye sevkinin çok önemli olduğunu söyledi. Bu meselenin sadece yardım değil, aynı zamanda insanlık meselesi olduğunu vurguladı. Deprem bölgesindeki konteynerlerin Gazze'ye sevk edilmesiyle ilgili hazırlıkların devam ettiğini aktardı. Erdoğan, Suriye'ye dönenlerin sayısının bir milyon iki yüz doksan bine ulaştığını ifade etti. Türkiye olarak Suriye'nin kuzeyinde konut yapımlarına da başlandığını açıkladı. Sudan'da yaşanan olaylara da değinen Erdoğan, Türkiye olarak yaşananları uzaktan izleyemeyiz. Sudan'ın huzur ve güvenliğinin sağlanması için diplomatik gayretlerimizi sürdüreceğiz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Eurofighter savaş uçaklarıyla ilgili olarak işlerin yolunda gittiğini söyledi. İngiltere ve Almanya ile olumlu adımlar atıldığını ifade etti. F otuz beş konusunda da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la yaptığı son görüşmelerde güzel adımlar attıklarını belirtti. Temenni ediyorum ki verilen sözler yerine getirilsin diye vurguladı.
Erdogan of Turkey, and we've been friends for.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile irtibat kuracaklarını söyledi. Aramızda bir sıkıntı söz konusu değil diyerek Cumhur İttifakı'nda çatlak iddialarını yalanladı. Erdoğan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in sözlerine ve Özel'e açtığı davaya da değindi. Kazandıkları tazminatların vakıflara gittiğini söyledi. Asla C H P'nin bizi çekmeye çalıştığı bu seviyeye inmeyiz, inemeyiz. C H P Genel Başkanı'nın söylediği sözler, kurduğu cümleler, yaptığı suçlamalar aslında kendi durumlarını tariften ibarettir dedi. Erdoğan, Pakistan-Afganistan gerilimi için bu hafta Dışişleri Bakanı Fidan, Milli Savunma Bakanı Güler ve MİT Başkanı Kalın'ın üçlü olarak Pakistan ziyareti yapacağını söyledi.